Taşı oldu.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama kaplumbağalar kesiyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar büyülü bir tane çapa çıktı. Git.
Yıkık portaldan.
Köy portaldan büyülü çipe çıktı. Çipe çipe. İsmail çipe çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar işte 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 işte
Yiğit sen sessiz ol lütfen.
Ne oluyor?
ta
Kamera, bozuk kamerayı gösteriyor. Bassana bozuk kamera. Köy bulalım bir bakalım.
ta tamam şey tamam sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol.
Arkadaşlar şimdi odun keseceğiz.
Evet, odun kazacağız. Ben niye böyle konuşuyorum? Domuz sesi çıkarayım mı arkadaşlar? Tövbe tövbe.
Hayır.
Tövbe tövbe. Tabii ki de hayır.
Arkadaşlar doğum. Arkadaşlar doğum sesi çıkaracağız.
Çıkarmayacaksın.
Bat bat. Me me. Bat arkadaşlar doğum.
Domuz sesi şöyle. Şey öyle değildi ya.
Yapma yapma.
Tamam.
Bat arkadaşlar. Doğmuş işte.
İster.
Saça bas, saça eşek kadar.
Arkaya bak.
Arkasına bakın. Camış kadar burası. Baksana arkadaş.
Yes küfür.
Küfür mü ettim ya? Gördün mü?
Bir bakıyoruz bir elmas çıkıyor bir yerden.
Abi. Parti diyorsun.
Tövbeler olsun.
Bir de bir ayda almış. Elmas altı çıtır şöyle.
Maden, madene girersek çıkar. Akı.
Ak.
Oku.
Ama şey şabat.
Akı. Koku.
Şabat yağlı gibi dönüşüyor.
Bakın arkadaşlar, mavi şeyimiz var.
Yağ, yağ gibi dönüşüyor.
Böyle bir şey.
Arkadaşlar.
Mavi gibi değil. Mavi değil bu. Neydi ya? Turkuaz mıydı? Evet, turkuaz.
Arkadaşlar yeter.
Hadi bir onu mu gösteriyoruz videoyu mu?
Burada.
Arkadaşlar. Abi yapma.
Sarı, yeşil. Bir sürü renk.
Sarı, yeşil, kırmızı.
Ne yapıyorum? Kırmızı olsun. Hmm.
Ne olur? Olur. Heh, bu tutar.
İlk görevimiz galiba ev yapmak.
Evet. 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 Oh.
Nereye çarptın?
Ne yapabiliriz?
La ben oturamıyorum.
Çabuk.
Şuraya basmak
Çabuk.
Kılıç.
Glitch.
Şuraya basmak.
Balta.
Burada. Ya şuraya basmak. Ana, burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok da.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Arkadaşlar
İlk görevimiz sandık yap çabuk. Sandık yap.
Neden?
Havaya oraya hadi.
S- görevimiz görevimiz sandık yapmak.
Hadi şuraya oturacağım.
Yes, bir diyorsun şey yapma, bir diyorsun elmas bulma.
Arkadaşlar. Abi ortaya geç. Ayağa tat. Ayağa tat abi.
Niye?
Bunu çek, ben de ben de oradan ayağa tatacağım. Şey yayıyor.
Ya hayır.
Bu o da istiyorum ben. Ben bunu istiyorum.
Arkadaşlar mö sesi geliyor ama nerede? Neyse biz madene girelim. Bu nasıl bir maden lan?
Abi.
İnek, inek ses çıkaran maden.
Abi sen ilk ben artık.
Ha?
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Oraya çıkma, öyle yıkılırsın.
Abi. Abi. Abi.